Selamlar Fırat Sobutay kanalının güzel takipçileri, nasılsınız, iyi misiniz? Ben çok iyiyim çünkü neden? Ayvalık'tayım arkadaşlar. Tostun menbahındayım. Ülkenin en iyi Ayvalık tostunu yiyeceğim yerdeyim. Bugün daha önce gittiğim, gitmediğim birçok mekana gideceğiz. Hiçbir yere ayrılmayın. Gerçekten lezzetli bir video sizleri bekliyor. Sizlerden ricam sadece abone olup destek vermeniz. Bu arada 1,5 milyon aboneyi de geçtik. Bunun için de ayrıca hepinize çok teşekkür ederim. Ben hazırım. Siz de hazırsanız hadi başlayalım. İlk mekan Aşkın Tost Evi. Burası en popüler yerlerden bir tanesi. Daha önce burada yemiştim. Gerçekten çok güzel. Burada bir tane klasik söyledik. Bir tane de limonata söyledik. Ayran da vardı. Ayranı söylemedik. Ayranı kayınbro söyledi. O zaman siparişler gelsin. Ben de buradayım. Şöyle bir göstereyim. Bakın bunu. Bu bildiğin karışık işte domatesi, turşusu, bergama tulumu ve çok güzel bir sucuk. Şurada da böyle bir ağzı temizledim, güzel oldu. Ha bir şey değil mi? Bu işte. Bu bergama tulumu kaşar gibi eriyor. Sadece kaşardan tek farkı biraz daha tuzlu olur. Ondan sonra aşırı bir tuz değil ama yine de tuzlu. Onu söyleyeyim. Yani şey olmazsınız ya, rahatsız olmazsın. Akar yani. Ya kaşar değil bu. Normal işte peynir falan diye düşünmeyin. Aslında böyle oluyor. Bu bergama tulumu kaşar gibi eriyor. Şöyle güzel bir kasap sucukla da birleşince çok güzel bir tat oluyor. Bu karışık olan bu işte. Bu full karışık. İçinde domatesi, turşusu falan. Asıl Ayvalık bu diye geçiyor arkadaşlar. Yani içine aslında böyle soslar, işte Amerikan salataları, Rus salataları falan filan. Hani o biraz artık şeye uğramış, asimile olmuş, değişmiş şekli. Ama bu bildiğin. Tabii ekmeğin de şeyi burada çok büyük. Olayı. Yani ekmek asıl olay burada. Ekmekle beraber diğer ürünlerin birleşimi tamamen koparıyor yani. Bak incecik. Şurada ince böyle. Şunu da göstereyim, bir içim içim falan saçmalık yok. İnce bir ekmekte akıyor gidiyor. Ama fiyatı ne oldu hiç bilmiyorum bunu şu an. Sağ kanka. Gözlük gitti, yakaladı. Bir şey diyeceğim kral. Ne oldu şimdi fiyat bunun? Fiyat ne oldu?
Tostun tanesi 200 lira, limonata 70 lira, ayran 50 lira.
200, 70, 50 lira.
Evet. Ayran da 50 lira. Aynen.
Tamam. 200 sınır gibi. Ne diyorsun?
Gayet başarılı.
Değil mi?
20 numaralı sipariş.
Bu 70. Kavanozda da limonata içtik de. Yani burada pipet var. Benim böyle vurduğuma bakmayın. Şöyle ayran. Elle. Susurluk doğal diyor. Bakalım. Sen tost bu arada soğudu ha. Bir sıkıntı olur mu kardeşim?
Bakacağız.
Tadım dedim. Hepsini yemeyeyim dedim de. Hikaye. Boğaza vurduğu zaman bunu bırakamazsın yani. Öyle bir şey yok. Bu muhtemelen beşini de yiyeceğim gibi duruyor. O zaman Tırtıklayan fiyatı söyledik. 200 lira içecek 70, ayran 50. Devam ediyoruz. Şimdi bak Ayvalık'ta kimle karşılaştım? Bu abi bence sosyal medyadan biliyorsunuz. Evet bak şimdi burada. Abi merhaba. Selamlar. Ben Instagram'dan severek seni görüyorum.
Vallahi arkadaşlar beni Türkiye seviyor da bir şey almaya gelince kimse bir şey almıyor. Niye acaba? Video serbest, fotoğraf serbest, bir şey al yasak. Niye? Çok mu zor buradan bir şey almak?
Gerçekten satış yapamıyor musun abi?
Almıyorlar işte.
Yapıyor da yani zayıf.
Zayıf.
Fazla mı dürüstsün acaba?
Tabii tabii çok dürüstüm. Ayvalık'ın en kurnaz satıcısı. O yüzden 4,5 aydır siftah yok. Bu nasıl kurnazlıksa.
Abi iyi çalışmalar sana. Görüşmek üzere.
Teşekkür ederiz.
Ama şey satıyordun benim gördüğümde.
Sağ olun.
Tabak çanak satıyordun. Şimdi daha farklı. Magnet satıyorsun.
Evet, evet.
Ne kadara satıyorsun abi?
Ben şimdi burada 4.30'a kadar bekleyeceğim. Sen 4.30'a kadar çek beni. Oldu.
Bir şey söyleyeceğim. Ne kadara satıyorsun peki abi?
Çifte 50 lira böyle.
Çifte. Tamam biz alalım abi.
Al artık yani bir zahmet.
Tamam. Şimdi abi de haklı bir isyan da var. Diyor ki şimdi aslında çok da sıcak değilim diyor. Çekip ne yapacağım bilmiyorum bile diyor. Yani çektiklerinden de çok hoşnut değilim diyor. Haklı da. Sonuçta beni tanımıyor adam. Ama ben kapattıktan sonra ifade ettim. Biraz yumuşadı gibi ondan sonra. Dedim abicim emin ol. Çekenler arasında çekebilecek en düzgün adam çekti seni dedim. Güldü müldü. 50 liraya da magnet satarsan almazlar abi. Onu da söyleyeyim. Eğer bu videoyu izlersen 50 liraya o magneti benim dışında kimse de almaz. Ama sempatik. İtici sempatik yani. Daha doğrusu hani böyle tam sevimsiz olacakken sempatikliğe doğru dönüyor abi. Ama insanlar bayağı böyle tanıyan falan neden oldu. Onlar da çekti. Fotoğraf çekti, sohbet etti falan. Kimse bir şey almadı. Benim dışında da bir zırnık alan yok. Öyle de bir durum oldu. Alın. Şimdi o zaman ikinci mekana doğru geçiyoruz. Yine böyle güzel, pek bilinmeyen olduğunu düşünüyorum buranın. Onu bir şey yapacağım. Efendim abi çekiliriz. Ben de kamerayı çekerim size. Yaşlar kaç? 17. Rahatınıza bakın. 18 yaş altını almıyorum. O zaman ben de bir fotoğraf çekilip geliyorum arkadaşlar. Mekanda görüşürüz. Şimdi Eymen Büfe'ye geldim arkadaşlar. Burası daha doğrusu aslında benim için nadir bildiğim. Aslında burası var ama bu şubesine böyle bir kere gelmiştim ve beğenmiştim de lezzetini o zaman da. Bunu sizlere de göstermek istedim. Burası yine direkt Ayvalık çarşıda, merkezde olan bir yer. Ve şöyle de söyleyeyim ama sanırım buranın da tek şubesi yok ya. 2-3 tane sanırım Tostçular Çarşısı'nda falan da var. Sağ olsun böyle sahipleri falan da tatlı insanlar, tanışmıştım da. Şimdi burada yine klasiğimizi söyledik ama mesela burada farklı olarak kendi yaptığı tarzda tostlar da var. İşte asansör dediği, meşhur dediği falan. Asansörü size göstermek istiyorum. Yani onu yersem ben bir şey söyleyeyim mi? Bu videoyu kapatma ama. Bu videoyu kapat. Çünkü gerçekten asansör. Adı gibi. Böyle katlı katlı böyle kavurma, pastırma, sucuk falan, kasap sucuk. Böyle bir devasal bir şey olacak. Onlardan birer tane söyledim. Onlar gelince ben de buradayım kardeşlerim. İlk önce kaşarla dolduruyorsun, değil mi? Kavurmayı koydun. Orta kısma da tulumlar girdi.
Sucuklarımızı.
Bu ekmeği sen kesiminden kaynaklı öyle değil mi? Ay, ekstra sen hazırlıyorsun o direkt.
Tabii onu ben hazırlıyorum.
Bunu herkese böyle hazırlıyorsun ama değil mi?
Bunu herkese.
Yani herkes bu.
Burada görünen ne varsa isteyen müşterimize ne aynı şekilde
Aynı şekilde. Pastırma da girdi oraya. Bunu tek başına yiyen var mı?
var.
Tek başına yiyen çıkıyor bunu yani.
Evet, bunu tek başına yiyen var.
Evet. Peki bu böyle ne kadar?
Bu böyle 400.
Bu böyle 400 lira.
Ama burada
Evet, ben onu diyeceğim yani. Burada 400 liraya gerçekten tüm öğünü çıkartıyorsun. Evet. Asansörümüz geldi. Ya bu arada şunu söyleyeyim. Bunu yazın yiyecek delikanlı arkadaşlarımız tabii ki de vardır. Ama bence bu kışın hava serinliğinde tüketmek daha mantıklı. Kavurma, pastırma, kasap sucuğu, kaşar, İzmir tulum alayı giriyor. Bu tek başına bir öğün. Bunu tek başına bitiren de varmış bu arada. Ne demek Hasancığım? Kankim. Buradaki kankilerimden biri Hasan. Ablası üşenmiş aşağı inmeye. Telefonu göndermiş. <laughs> Resim çekisinde. O Hasan Bey. Bu
İlk çıkmış hali tulum peyniri, kasap sucuğu ve salça.
ha, salçalı olan aynen.
Evet, o salçalı, bu da tulum peyniri, kasap sucuğu, domates.
Bu da domates. Sen bunun hepsini tek başına bitiren var diyorsun ha. Ne yapıyorsun Tuna, bensiz buralara mı geldin lan? Ha? Bence bu serin havada tüketilmesi daha sağlıklı. Belli bir yaşın üstündeysen. Ama 22-23 yaş dinamit. Ateş gibisin. Sen bundan yersin kanka. Ama 35'i bir adım atlamışsın. Çıtır bir YouTuber'sın. O zaman dikkat etmen gerekiyor. Çünkü bak aşırı bir lezzet bombası. Pastırmanın tadı geliyor. Kavurmanın tadı geliyor. Ondan sonra zaten kaşarlar falan filan hepsi 10 numara akıyor. Ben şimdi bunu kenara alacağım. Şu diğerlerinden çat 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 bir onlardan da bakacağım hızlı hızlı. Çünkü klasik olmazsa olmaz. Şöyle buradaki domatesli olan klasiğimizi yiyeceğim şimdi arkadaşlar. Şöyle bir göstereyim. Tamam bak işte bu. Normal bildiğin anam babam usulü, eski usul Ayvalık tostu. Ama Hasan Bey dedi ki ben dedi salçalı da yapacağım sana dedi. Asıl dedi salçalıdır dedi, bunun çıkış noktasında dedi salça vardır dedi. Beni kandırdığını düşünmüyorum. Çünkü burada da herkesi söyledim Hasan Bey öyle bir şey varsa vallahi ben değilsen yalan. Bana her şeyi Hasan Bey söyledi. Dedi bu dedi salçalı. <laughs> Salçalı dedik başta böyle gelir dedi. Ondan sonra ben de dedim o zaman hepsinden gösterelim. Hepsini bilsin. Yakık ya. Sıyırdı. Kaşar. Fena sıyırdı. İşte şuna normal eğer kasap sucuğu değil büfe sucuğu koyarsan hakaret edersin. Ayvalık tostuna var ya hakaret edersin. Heh, şimdi gelelim salçanın olayına. Buranca bak yağ var. Şurada görün mü? Yağ akıyor. Tam can istetecek bir tost ha. Şu an bilgisayar başında ve televizyonun, telefonun önündeki herkes şu an tost seven özellikle bana bir güzel saydırıyordur.
Evet, salçalı da ayrı güzel. Okey. Ama Ayvalık tostunun hakikisini hiç yememişsen benim tavsiyem kesinlikle bir klasiği denemesi lazım değil mi? Eski usulü. Hiç yememişsin, Ayvalık'ta yememişsin, etmemişsin. Geldi ilk neyi tavsiye edersin? Eski usulü, orijinali, eski usulü, orijinali kesinlikle yemesi gerekiyor.
Orijinal. Eski usul.
Yani diğerlerine sonradan şans ver. İlk bir böyle bir tadını al. O İzmir tulumunun, kasap sucuğun, hani o sadeliği bir yakala. Rus salatası yok içinde. He, bu arada ketçap mayonez istersen yine koyuyorlar. Ama ilk defa yiyeceksen benim tavsiyem kesinlikle böyle hakikisini yemen.
Ustam orijinalinde ketçap mayonez var mı?
Orijinalinde ketçap mayonez yok. Sadece tulum peyniri, kasap sucuğu, domates.
Sadece domates turşu.
Eski usulde salça var. Size hem salçayı hem de şimdi konulan domatesi şeklinde yaptım.
Doğru, bunda domates yok. Bunda sadece salça var. 230 lira mı bunlar? Normal klasikler, hani ilk şeyler, bu da 230, bu da 230.
Orijinal ve meşhur 230 lira.
Bu 400-450 miydi?
Bu 400 lira.
Bu 400 lira. İçeceklerimiz 60 lira.
60 lira.
Böyle kola 70 lira.
Kola
Fiyatlar, lezzetler bu şekilde. O zaman biz devam ediyoruz. Biraz sindirmem lazım. Bir iki çay içeyim, şöyle bir yağ aksın. İyi yedim. Güzel yedim. Geliyorum. Şimdi Tostçular Çarşısı'nın oraya geldim ama size şöyle detay anlatayım. Şimdi bu arkamda görmüş olduğunuz yol arkadaşlar iki taraflıydı, yani geliş ve gidişti. Burayı sadece gidiş yapmışlar, işte Sarımsak tarafına doğru gidiş yapmışlar. Yolu yukarıdan veriyorlar. Burada işte çok trafik oluyor diye bayağı burayı böyle şeridi teke düşürmüşler. Yani sadece gidişi koymuşlar. Gelişi kapamışlar. Şunu fark ettim. Esnaf bu konuda bayağı böyle bir dert yanıyor. Çünkü bak şu an pazar günü, pazar olmasına rağmen bomboş gibi duruyor her yer. Onun için gelirken navigasyonu ona göre ayarlayın. Hani sizi saçma sapan aralara götürdüğü falan da oluyor. Ona göre bakın gelin. Bu da aklıma gelmişken söyleyeyim dedim. Şimdi evet, neredeyiz? Tostçular Çarşısı. Şimdi Tostçular Çarşısı'na gireceğiz kardeşlerim. Burada da birkaç mekana falan uğrayacağım gelmişken, çünkü şuraya uğramadan olmaz. Buraya da geçeceğim şimdi. O zaman şöyle bir içeriye doğru girelim. Kardeşlerim zaten kapıda bekliyor avcı gibi. Bakalım ne olacak. Şimdi girer girmez zaten Avşar var. Avşar'a geldik. Burası da eskilerden bu arada. Avşar daha önce geldim mi? De gelmişimdir mutlaka. Burada bir tane klasik söyledim. Ama mesela burada klasiklerde şey yazıyor. Ketçap mayonez, yine tulum peynir, kaşar, sucuk falan. Ketçap mayonez var. Ben ketçap mayonez koydurmadım. Çünkü şimdikilere kadar hiçbirine ketçap mayonez koydurmadık arkadaşlar. Zaten ketçap mayonezi şeyde yiyorum baba. Ne onun adı? İstanbul'da orada burada falan hep var. Dilerseniz koydurursunuz ama ben kesinlikle ve kesinlikle Avşar diyorum. Hülya Avşar'ı gördüm <laughs> dolayı. Kesinlikle ve kesinlikle şey yapmıyorum. Bak ver göstereyim Hülya Avşar'ı şuradan. Ver abi.
Kaç kişiyiz? 12 kişilik yerim var. Serhat birleştir onu.
Acaba Hülya Avşar mı bura Mahir abi? Harbi mi?
12 kişiyiz değil mi? Gel yerine nasıl?
Hülya Hanım, Avşar büfe sizinmiş. İlk defa görüyorum.
Yok lan, Avşar Hülya Avşar'ın değildir diye tahmin ediyorum.
Ha, değildir diye tahmin ediyorsun. Ha.
Buradaki mevzu Hülya Avşar'ın işte Ayvalıklı olmasından dolayı
Ayvalık'la falan evet olabilir. Bu arada gerçekten seversin sevmezsin bilmiyorum ama güzellik açısından gerçekten.
eskiden.
Eskiden mi?
Aynen yani şu an eyvallah.
Bu arada kayınbiraderim Sezgin'in abisi Mahir abi. Evlenmeden önce beni dövdü arkadaşlar. <laughs> Bir şey diyeceğim. Ya evet bak şu yılları prime dönemi yani en güzel dönemlerinden biri bence. Şurada biz bizeyiz abi. Sezgi zaten videoları izlemiyor. Gönül de izlemiyor. Yani buna güzel demek önceden güzelmiş.
Güzelmiş diyelim.
Şaka bir yana bence de önceden yani şu anda şeyde güzel bir kadın. Kendisi de Ayvalık'ta evi var değil mi burada?
Tabii tabii. Zaten Avşar büfenin yani Avşar mevzusu oradan kaynaklanıyor.
Oradan kaynaklı. Ha. Burada işte bak şöyle giriyorsun arkadaşlar. Burası Silme Ayvalık tostçusu.
Yani Hülya Avşar şeyinde Ayvalık Ayvalık olmadan önce Avşar yani Hülya Avşar'dan kaynaklı Avşar muhabbeti oradan geliyor. O zaman Ayvalık Ayvalık değildi daha.
Ha. Ayvalık Ayvalık değildi yani diyorsun o zamanlar. Tabii. Adası falan da varmış sanırım orada. Ada almış.
Hülya Avşar mı? Tabii Yunanistan
Hayır yok vallahi buradan bir tane falan 50 milyon dolar mı 50 milyon TL mi ne yıllar önce bir adam ada falan almış. Alır abi.
almaya alır da oğlum boş adayı ne yapacak yani?
Ne biliyorum boş olduğunu, belki doludur. Belki doludur.
Hülya Avşar'ın adası bizi yordu.
Vallahi zenginin malı yine bizi ağzını, şurada ben tost yemeye geldim. Yine zenginin malı ağzımızı ciklet etti. Kaç tane var burada? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 tane tostçu var. Bunu 11'ini yemem mümkün değil. İkisini eledim zaten. O yemiştim. Avşar'a şans verdik. Bir baştan bir ortadan falan giderim ya. Bir baştan bir ortadan falan giderim. Geliyorum. Tostumuz geldi. İçinde kasapçı sucuğu, turşu. Konuşamıyorum. Şeker yine tavan. Sucuğu ekmeğin içinde pişirmeye çalışmış. Çok güzel bir sucuk. Tam pişmemiş. Çiğ değil tabii ki de. Yaz sucuk bu arada. Tam böyle baharat falan. Tam kıvamda böyle. Sevdiğim gibi. Bu kaşar mı tulum mu ya?
O kaşar gibi ama. Kaşar değil mi?
Ben tulumu söylemiştim halbuki. Yok ben tulumu söyledim, kaşarlı geldi. Belki de yoğunluktan karıştırdı artık, bilmiyorum. Ya bu normal kaşar peynirli. Çünkü burada ben tulum peynir, domates, tulum peynir, sucuk, domates söyledim. Bak kasap sucuk aynen. Domates, turşu. Değişik bir sistem. Yani burada da yine asansör gibi Benzer ürünleri var. Tulum peynir pastırma, kaşar, tulum peynir kavurmalı, kaşar kasap sucuklu falan. Ondan sonra kullandığı sucuğu bu arada gerçekten çok beğendim. Yani benim tam böyle sevdiğim tarz. Baharat, hafif yaş sucuk böyle. Normal ben bunu bile tavaya bile atar, ekmeği bana bana yerim arkadaşlar yani. Öyleli bir şey. Fiyatlar 200 liradan başlıyor. Bu sanırım yediğim 240 lira olabilir aynen. Bu yediğim 240 lira arkadaşlar. Ama kaşar pastırmalı falan yersen 280. En pahalısı şu an 300. En pahalı böyle herhalde full karışıklı bir şey.
300'ün içerisinde ne var?
300'ün içerisinde tulum peyniri var, kavurma var, pastırma var, domates var, turşu var, ketçap, mayonez var. Orada bizim 400'lük vardı. 400'lükte şey daha fazlaydı. 400'lükte daha fazlaydı. Yani bir Ayvalık tostu yemek istiyorsan herhalde bir 200 lira en kötü cepten gözden çıkaracaksın. Eyvallah. Bak ağzımın içi şu an afyon. Yaş sucuk. Benim çok sevdiğim tarz bu sucuğu. Ama bir tık daha pişirmeyi isterdim. Böyle bir tık daha böyle bir pişmiş olaydı. Hülya Avşar ablam. Sevgiler, severiz bu arada Hülya Hanım. Dizileriniz, filmleriniz olsun. Sensiz kaldım inan ki dünyama gün doğmuyor. Günahım neydi tanrım, hasretim çekilmiyor. Ayvalık'ta sizde bir video çeksek Hülya Hanım. Bence çok güzel olur. Çünkü bildiğim kadarıyla Ayvalık direkt Hülya Avşar'ın üstüne kuruldu. İlk yaşayan insan siz olabilirsiniz. Vallahi billahi. Kaç tane belediye başkanı, kaç tane muhtar eskitmiştir ha Hülya Avşar burada. Neyse, Hülya Avşar'ı çok muhabbetini ettim. Bence bu kadar yeter. Hülya Avşar kotam doldu benim. 2 yıl sonra bir daha Hülya Avşar muhabbeti yaparım, bir daha da yapmam. Tostun muhabbetini yapacak olursam kaşarlıydı bu yediğim. Tulum peynirli istiyordum aslında, ben tulum peyniri sucuk istiyordum. Orada belki bir anlaşmazlık oldu. Ama sucuk gerçekten lezzetli. Devam edelim arkadaşlar. 11 tane yer var daha. Hadi. Direkt sodaya koştum. Sodaya koştum. Kaç mekan oldu? Sodayla vurdum. Mesut Büfe'ye geldim kardeşlerim. Burada bir tane klasik söyledim ama yan masadan şunu duydum. Bir tane Mesut istiyorum dedi. Mesut nedir abi? Steak Mesut ne? Ne var içinde?
Mesut karışık.
Mesut karışık nedir?
Evet, orijinal tostumuz da meşhur karışımın birleşimi. İçinde kaşar, tulum peyniri, sosis ve dana sucuk var.
Sosise falan girmeyelim ya.
Yok, girmeyelim mi? Mesut'un ekstrası var yani sonuçta.
Evet.
Arkadaşlar mesela tost istemediler, Mesut istediler.
O zaman biz bir de ekstra Mesut mu isteyelim diyorsun?
Bakmakta fayda var.
O zaman bir tane de bana Mesut karışık yap abi.
Tabii bir mesut karışık ilavemiz var.
Sonuçta kayınbiraderimi kıracak değilim şurada. Mesut Karışık canı istemiş yemediği bir şeyi.
Tabii tabii. Teşekkürler.
Ne demek? Ne demek? Ne demek? O zaman Mesut Karışık da söyledik. Normal klasik söyledim. Bak burada ketçap mayonez yazıyor hepsinde. Ben anlamadım. Normalde bu ketçap mayonez. Gerçi bura biraz daha turistik ya. Yani
Ama şimdi şöyle, tost mevzusunda Orijinalinde ketçap mayonez olmuş olsaydı ketçap ve mayonez ayrı yazmazdı. Orijinali ketçap ve mayonezsiz ama isteyen olursa ketçap mayonez atarız mevzusu.
Evet. Ama burada yazıyor. Hepsinde yazıyor.
Ama işte yani normal şartlarda o orijinalinde olmuş olsa yazmaz ki diye düşünüyorum.
Olmuş. Bence ben söylemesem ketçap mayonezi gelecek hepsi. Çünkü yazıyor orada içerisinde.
Yani eğer öyleyse bence sıkıntı var. Ya çünkü mesela şeyde atıyorum ne onun adı kumru söylüyorsun.
Var tabii.
Kumruda ketçap mayonez mi diye sorar mı? Ya da adisyonda yazar mı şeyde menüsünde?
Evet.
Yazmaz. Basar gönderirler. Bunların hepsinde ayrıca yazıyor.
Evet. Yazdığı içinde bence var içinde.
Yani
Kayınbiraderimle gereksiz çok uzun bir muhabbet ettim şu an. Ama haklı bir sebebimiz var. Orijinalinde olmaz arkadaşlar. Onun için koydurmayın. Ketçap, mayonez hiçbir şey koydurmayın. Domates, turşu, tulum o. O zaman gelsin siparişlerimiz. Ben yine buradayım kardeşlerim. Şu an için en çok porsiyon görünen gelen bu. Değil mi Mahir abi? Şu an benim gördüğüm bu. Bilerek de sordum. Dedim bu herkese aynı mı? Hani dedi Mesut Büfe'de dedi herkes eşittir dedi. Sen kimsin YouTuber'sın diye sana fazla mı vereceğiz dedi. Demet tabii öyle bir şey. Bize dedi herkes eşittir dedi. Neyse o. Eyvallah dedim ben de. Bak tulum bu.
orada bir yanlış anlaşılma oldu herhalde.
Orada bir Avşar'da bir yanlış anlaşılma oldu. Burada tulum bu. Ya bak burada bir de olay mekanlarda şunu gözlemliyorum. İnce bir ekmek. Arkadaşlar tost ekmeğinin bu inceliği bence önemli. Yiyince kıtır kıtır bol malzemeye geliyor. Bak mesela bu tulumun da hakiki olduğunu nereden anlıyorum biliyor musun? Dilim damağım çok yandı. Tuzdan. İyi bir tulumda böyle oluyor çünkü ben kalitesiz tuluma alışkınım. Süte karşı bir alerjim var. Laktoza karşı. Yakıyor direkt benim ağzı yüzü kaşındırıyor. Burada da böyle gerçekten hakiki bir tulum peyniri var. Fiyatları bir öğreneyim. Pardon. Fiyatı nedir bunun? 260 lira fiyatı var. Tamam. Çok olmasının sebebini anladım arkadaşlar. O zaman kayınbiraderim ben sana bunu bırakıyorum. Bunu sen gömersin. Mesut'u bekleyeceğim. He, şimdi buradaki bol malzemenin sebebini biraz anlamış gibi oldum. 260 lira şu ana kadar yediklerimizin arasında 200 lira civarında.
Normalde ortalama 200-240 lira civarında falan.
Burada 260 lira. Ama bol malzemenin sebebi belli oldu orada. Ondan sonra çünkü şu an için gittiklerimiz arasında en pahalı yerlerden bir tanesi burası. O zaman Mesut Karışık'ı bekleyelim. O gelsin, ben geliyorum. Arkadaşlar şöyle 75 kişilik. Buna ne dedik fiyat abi?
80 lira.
Bu 280 lira. Sosis var.
Sosis var, tulum peyniri var, kaşar var, dana sucuk var.
Sucuk, tulum, kaşar var. Tamam. He, tulum, kaşar ikisi beraber var.
Aynen.
Eyvallah. Bundan da Mesut Karışık.
Aynen. Meşhur karışık ve orijinal ayvalık tostunun birleşimi.
Birleşim.
Bu işte biraz daha şey gibi. Sosis falan filan var ya. Hani Ayvalık tostu diye dışarıda yediğimizin daha kaliteli halini düşünün. Anlatabildim mi arkadaşlar? Şimdi mesela Ayvalık tostu diyorsun ya, gidiyorsun içine basıyorlar. Onun böyle basılmamış, yok işte Rus salatası o bu. Ama güzel malzeme, güzel lezzetli ürünlerle yapılmış hali gibi.
Yani İstanbul'da herhangi bir yerde Ayvalık tostu yemekten mi bahsediyorsun?
Ama bu o değil işte. Hani sosis falan var ama çok hızlı yedim. Bir çay arası veririm. Yani bu işte biraz daha şeye yakın. Hani tabii ki yine tulum peynir ve kaşar şey oluyor. Daha bol malzemeyle hani kumru gibi. Kumruyu aslında daha çok yakın. Kumruyu andırıyor böyle tadı. Ekmek farkı var işte doğal olarak. Kumru ekmeğine olmadığı için. Bunda böyle bir kumru tadı falan var ama lezzetli mesela. Bu da çok doyurucu. Malzemesi falan bol mesela bunun da. Zaten tulumu dediğim gibi çok iyi bir tulum. Damağa yakmasından anlıyorum onu da. Oh güzel yiyor. Sodam da bitti. Benim dinlenmem lazım. Ben dinlenip geliyorum. Girdi mi? Şimdi de Umut Büfe'deyiz. Buranın hikayesi biraz değişik arkadaşlar. Buranın hikayesi biraz farklı. Kafama çay bardağı yeme ihtimalim vardı. Şimdi ben dedim ya biraz ara vereyim, geleyim gidip dinlenelim. Sahil tarafına doğru böyle bir yürüyüşe çıktım. Orada bir mekan gördük. Sağ olsun. Açelya büfe miydi? Her neyse öyle bir yere oturduk. İçiyor sağa sonra iki tane bir arkadaş geldi ama nefes nefese böyle. Elinde boş çay bardağı falan var. Ben ne bileyim mekan işletmesi zannediyorum oranın. Bu Umut Büfe'nin sahibi arkadaşlar. İşletmesi <laughs> arkadaşlar. Abi dedi biz dedi bir hata mı ettik? Nasıl ya dedim. Ne hatası? Seslendik bakmadın. Dedim yemin ederim duymamışımdır. Abi dedi bir de şey demişsin hani oraya gitmeyin, oraya gidilmez. Dördüncü büfeye kesinlikle gitmeyin falan filan. Lan oğlum dedim sizi tanımam etmem. Ne öyle bir şey abi ne bilelim koştur koştur sebebini sormak için gelmişler. Bak buradan ki mesafede bir 150-200 metre var değil mi Mahir abi? 3-5 dakika var yani. Bu sıcakta koştur koştur adam geliyor. Hani ne kusur ettik? Ya dedim kusurun olur mu? Ben dedim dinlenmek için geldim. Tekrardan dedim oraya gireceğim. Abi dedi bekleriz. Tamam dedim kardeş kapanış senin orada. Senin orada. Sen, bardak çay bardağı hala sıcak. Çay dökmüş elinde bardağıyla hala pişmiş. İyi dedim arkadan kafamıza fırlatmadılar çay bardağını. Şakamaya geldik. Burada da klasiğini de söyledik. Sanırım bu Umut Büfe 4-5 yıldır olan bir yer ama ondan önce başka böyle köklü 20-25 yıllık bir firma varken burayı devralmışlar arkadaşlar. Ondan sonra anladığım kadarıyla da oradaki böyle gelenek klasik kültüre göre de devam ediyorlar. Biz yine klasiğimizi söyledik. Ve dediğim gibi ketçap mayonez olayı turistik olduğu için buraya yazmışlar arkadaşlar. Onu çıkart diye belirtmeniz lazım. Direkt söylediğinizde ketçap mayonez geliyor. Çünkü kışın salçalı, yazın domatesli oluyor klasikte. Yani bu aklınızın bir köşesinde olsun. Sipariş gelince ben de buradayım. Ayranımız da burada. Kardeş ekşi ekşi. Soracağım.
Evet abi.
Peşimden koştun kral.
Ayıp ediyorum. <laughs> Vallahi bir yanlış
Bir şey söyleyeceğim. Gerçekten de böyle takıntılı mısın?
takıntılıyım abi. İşimde de takıntılıyım. Bayağı şeyim. Her şey önemli.
Vallahi. Ama ben gelmene sevindim. Niye biliyor musun?
Evet.
Beni yanlış tanıyacaktın.
Yok abi olur mu?
Yo ben de o yönde takıntılıyım abi.
Sende de var abi o zaman.
Yani şöyle yapmadığım bir şey için beni öyle bir bilseydin
Kötü olurdu aslında da ama ben yine içim rahat etsin diye sormak istemiyorum.
İyi yaptın abicim, benim de içim rahat et.
Aynen.
Bir şey söyleyeceğim.
Evet abi.
Şöyle açmayı olayını bana mı bilerek böyle?
Açma ustalık. Ya, standart yapıyoruz. Zaten resimlerde de var. Bu resimler bize ait.
Evet, standart.
Eyvallah.
Komple açması.
İçeride gördüm.
Ha, böyle açık getiriyorsun.
Evet, açıyoruz.
Peki böyle fiyatı ne kardeşim?
Böyle orijinali bu. İzmir tulum kasap sucuğu oluyor. Eski usul.
Aha.
260 lira.
260 lira.
Evet. Standart.
Ortalama hepinizde o zaman fiyatlar burada aynı.
Fiyatlar standart.
Abi biraz standart. Çarşı tarafında bir tık daha uygun. Değil mi?
Biraz daha uygun çarşı tabii.
Bir merkezde. Burada o zaman hepiniz aynı tutmaya çalışıyorsunuz yani.
Tabii 11 tane büfe var. Hepimizin standart fiyatları. Belediyenin belirlediği fiyatlar.
Ha, belediyenin belirlediği fiyat.
Tabii belediyenin belirlediği fiyatlar.
Şeyler ayrı ama oradaki fiyatlar size bağlı değil mi? Karışık, spesyal, bilmem ne falan filan.
Tabii
Orada siz kendiniz serbest.
onları biz kendimiz şey yapıyoruz. Toplam 11 çeşit tostumuz var. Kavurmalı, pastırmalı nasıl isterseniz yapıyoruz yani.
Eyvallah, sağ olasın.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim. İsim neydi senin bu arada?
Beklerim her zaman. Ahmet.
Ahmet.
Ahmet aynen.
Ahmetciğim, memnun oldum.
Ben de memnun oldum abi. Sağ olsun.
Hayatta her zaman böyle tutun hırsınla.
Aynen. Allah razı olsun.
Ama sakin hırs.
Hayır abi böyle.
İyi. Çay bardağını kafaya fırlatmadığın için ayrıca teşekkür ederim kardeşim.
Yok abi olur mu? Yedikten sonra içer.
<laughs> Eyvallah.
Ismarlayayım ben size.
Eyvallah.
Afiyet olsun.
Atabilirdi. Sen atar mıydın Mahir abi?
Ha?
Çay bardağını sen mi fırlatırdın gibi.
Atmazdım da vururdum muhtemelen.
<laughs> Abi onu dedim. Şey de diyebilirdi adam. Lan böyle demişse bana ne? O kim ki? Şu bu.
Tam tersi de olabilirdi.
Ne?
Bardak kafada dağıtabilirdi.
Evet. Onu diyorum.
Yani sonuçta o da bir ihtimal yani.
Çarşı tarafı 40-50 lira kafadan daha uygun. Mesela buradaki peynirler biraz daha böyle damak yakan tuzlu İzmir tulumu. Mesela burada yediğim. Hani bu bazılarına keskin ve sert gelebilir. Bunu ilk defa gördüm mesela. Bu Umut'ta geldi. Diğerlerinde masamızda yoktu.
Her masaya koyuyorlar.
Var mı? Ha, burada da varmış kardeşim. Eyvallah. Şey diyormuş, değişelim mi tombikle şey? <laughs>
Ya, yalnız ben şunu daha çok severim.
Vallahi mı?
Valla.
Sen de herhalde hayatından çok yediğin bir gün mü oldu bu?
Ya tabii normal şartlarda bu kadar yemek sağlığa zararlı oğlum her şeyden önce.
Ha. Eyvallah kayınbro. Yani buradaki muhabbet arkadaşlar, fiyatları mesela diğerlerinden fazla ama biraz daha dolu gibi. Mesela yediğinde yine böyle bir lezzet olayı geliyor. Burada işte 11 tane dükkan var. Yani burada zaten birinin kötü yapma olasılığı çok riskli. Burada tavrı bence şey belirler. Müşteriye davranış, hizmet burada en belirleyici etken olur. Bunun fiyatını da öğrendik. 260 lira dedi. Tabi burada da yine bakalım en pahalı ürün 300 lira. Orada da öyleydi. En pahalı ürün 300 lira. Kendi spesiyalleri var işte. Kavurmalı, pastırmalı, sosisli, mosisli. O tür karışıklar falan var. Ama sıcak havada ben ne kadar yerim o tartışılır. Yani mesela işte bir asansör yedik. Aklım gitti. Lezzet var ama hepsini onun bitirsen bu videoyu çekemezsin yani. Bayağı böyle büyüktü. Ben geliyorum o zaman arkadaşlar. Burayı bir tırtıklayalım. Kayınbirader de çünkü Sırtlan gibi baktı buraya. Gömecek belli. Acıktı o da. Biz gömelim. Ayranımızı da içelim. Ayran iyi geldi sıcakta. En son bir genel değerlendirme ile geliyorum kardeşim. O zaman gececi tayfa bu ısırık size. Bir dakika dur. 3 kız 3 erkek öğrenci kardeşime. Benden bir Ayvalık tostu ısmarlayayım. Instagram'dan DM at. 3 kız 3 erkek. 300 TL. 300 TL bir Ayvalık tostu parası gönderelim. Finalde geliyorum şimdi. Evet, bir videonun sonuna geldim benim güzel takipçilerim. Şimdi şöyle bir değerlendirme yapacak olursak tost ortalama fiyatı 200 lirayla 260 lira arasında değişiyor. En uygun yer Aşkın Tost, 200 liraya fiyat performans bir tost diyorsunuz. Ama Tostçular Çarşısı'nda da gittiğiniz zaman arkadaşlar 260 lira veriyorsunuz ama bol malzemeli bir tost yiyorsunuz arkadaşlar. Eymen'e baktığımız zaman da Eymen tam orta fiyatta 230 lira ve 230 liraya da size yine kaliteli bir malzemeyle tostu sunuyor. Yani fiyat performans yerine Aşkın diyebiliriz. Ama şunu da söyleyebilirim. Umut Avşar, Eymen de özellikle arkadaşlar direkt ürünlerinin lezzeti ve verdiğiniz parayı karşılayan cinsten. Çünkü Tostçular Çarşısı'nda 260 TL ortalama her yerde aynı. Yani 260 lirayı verdiğin zaman oradaki birçok yerde yiyorsun. Orada ne farka giriyor? Kullandıkları malzemeler arkadaşlar. Mesela Avşar mesela arkadaşlar çok güzel bir sucuğu vardı. Sadece onlara da söyledim, biraz daha iyi pişmesi gerekiyordu. Ama tulum peynirinin tadı gerçekten güzeldi. Umut'un kullandığı tulum peynir mesela acayip lezzetliydi gerçek. İzmir tulumu kullanıyor ve lezzeti dediğim gibi biraz daha böyle keskin. Onu mutlaka seven kişiler vardır arkadaşlar. Normal zaten kaşarla kesinlikle yemeyin arkadaşlar. Onu net söyleyeyim size. Normal kaşar kesinlikle koydurmayın. Gerçek bir Ayvalık tostu yiyecekseniz içinde tulum peyniri, iyi bir sucuk, kasap sucuğu ve maksimum domates turşu koydurabilirsiniz. Ketçap mayonezi koydurmadan, Amerikan salatası falan filan zaten oralara girmeden güzel bir tost yiyin. Beni misafir eden herkese ayrıca teşekkür ediyorum. Benim favorim nedir? Benim favorim Avşar, Eymen, Umut diyebilirim. Hepsine de ama gönül rahatlığıyla gidebilirsiniz. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Tekrardan abone olup yorum yapmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.